sekiz, altmış beşi eliyoruz. Zaten elli sekiz yaşında atamız vefat etti. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Bize tüm şehitlerimizle birlikte, gazilerimizle birlikte bu vatanı emanet etti. Bu vatana sahip çıktı, bu vatanı kurtardı. Kendisini buradan elli yedi yaşında, pardon doğrudur.
elli yedi yaşında vefat etti.
Minnetle, duayla yad ediyorum atamızı ve şehitlerimizi. Onu söylemiş olalım. Ee, benim dedem de aynı zamanda atamızın yanındaki e, yaverlerinden biriydi, paşalardan biriydi.
Öyle mi?
Doğu, Cep Doğu cephesinde komutanlarındandı. Benim annem e, Kemaliye Eğin, Erzincanlı kendisi. E, hatta Eğin'di köyümüzün adı. Atatürk'ten dolayı Atatürk bizim köyümüze Kemal Eli adını verdi. Köyümüzün başarısından dolayı, savaşa katkılarından dolayı köyümüzün adı Kemal Eli, Kemaliye oldu. Buradan onları da analım. Rahmetli anneciğime de buradan bir dua göndermiş olalım. Şimdi atamız ne zaman paşa oldu? Yani böyle bir ayrım hatırlamıyorum. Hani ne zaman paşa oldu? Bizim için hep paşa gelir ya atamız, yani Mustafa Kemal Paşa. Hangi savaştan sonra? Yani otuz Ağustos'tan sonra olduysa bin dokuz yüz yirmi iki kaç yaşında oluyor? yirmi iki, on dokuzda otuz iki, kırk bir. Şıklarda yok. Yani elli beş.
Bildiğin tarihlerle
Buyurun. Evet. Yani